Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün işletmelerin C R M süreçlerinde yaptığı yaygın hataları ve bu hataların nasıl çözümlenebileceğini örneklerle birlikte konuştuğumuz videonun ikinci bölümündeyiz. Bu videoya geçmeden önce ilk videomuzu izlemenizi öneririz. Eğer bir C R M sistemi kullanıyorsanız ya da kullanmayı düşünüyorsanız bu bilgiler işinizi bir sonraki seviyeye taşımak için kritik bir öneme sahip. Şimdi beraber ilk maddemize geçelim. İlk öncelikli olarak izin yönetimi yapısını kurgulamamanızdan bahsedeceğiz. C R M'de tüm kullanıcıların her türlü bilgiye erişim hakkına sahip olması hem güvenlik riskleri hem de iş süreçlerinde gereksiz karmaşıklık yaratır. Bu durum özellikle müşteri bilgilerinin yanlış kullanımını veya kötü niyetli bir çalışan tarafından sistemin kötüye kullanılmasıyla sonuçlanabilir. Örneğin bir satış temsilcisinin yalnızca kendi müşterilerinin bilgilerine erişmesi gerekirken tüm müşteri portföyünü görebilmesi hem rekabeti hem de gizliliği ihlal edebilir. Aynı zamanda fazla erişim hakkı çalışanların sistemde yanlış veri güncellemelerine neden olabilir. Buna çözüm olarak ise C R M sistemlerinde bu tarz ileri seviye izin yapıları mevcuttur. Örneğin büyük bir perakende zincirinde çalışan mağaza müdürleri yalnızca kendi mağazalarındaki müşteri bilgilerine erişebilirken genel merkez çalışanları tüm sistem bilgilerine erişim sağlayabilirler. Böyle bir yapı hem sistem güvenilirliğini arttırır hem de herkesin yalnızca ihtiyaç duyduğu verilere ulaşmasını sağlar. İkinci hata ise ucuz seçeneklere yönelmek. Firmalar C R M tercihinde çok ucuza kaçmaya çalışabilirler. Sadece düşük maliyetli veya ücretsiz C R M sistemlerini tercih etmek başlangıçta ekonomik bir çözüm gibi görünebilir. Ancak uzun vadede bu durum işletmenize uyum sağlayamayan, sınırlı özelliklere sahip bir C R M sistemi kullanmanıza neden olur. Bu da iş süreçlerini manuel veya zaman alıcı bir şekilde sürdürmeye yol açar. Buna çözüm olarak ise C R M sisteminde yalnızca maliyet odaklı düşünmeyin. Örneğin büyüme hedefi olan firmalar başlangıçta ücretsiz veya çok düşük fiyatlı C R M sistemi tercih edebilir. Ancak müşteri sayısı arttığında sınırlı depolama kapasitesi ve yetersiz entegrasyon özellikleri büyük bir sorun haline gelebilir. Bunun yerine ölçeklenebilir ve uzun vadede ihtiyaçlarınıza cevap verecek bir sistemi tercih edebilirsiniz. Müşteri segmentasyonu ve satış otomasyonu gibi gelişmiş özelliklere sahip bir C R M'e yatırım yapmak, işinizi büyütmenize daha fazla katkı sağlar. Üçüncü hata ise admin veya sorumlu belirlememek. C R M sisteminin yönetimi sırasında kimsenin sorumluluğu üzerine almaması sistemin işlevselliğini azaltır. Veri girişi standardı, geliştirme, entegrasyon, özelleştirme gibi konulardan sorumlu bir kişinin olmaması zamanla C R M'in eski, hatalı bilgilerle ve yanlış süreçlerle dolmasına neden olur.
Buna çözüm olarak ise C R M sisteminden sorumlu bir yönetici belirlemek, iş süreçlerinin daha organize olmasını sağlar. Bu C R M yöneticisi gerektiğinde sistem üzerinde kullanıcı erişimlerini düzenler, yeni özelliklerin kullanımını öğretir ve sistem sorunlarını çözer. C R M üzerinde bir geliştirme yapılacağı zaman süreçleri kurgular ve projeyi yönetir. Bu sayede C R M sistemi üzerindeki geliştirmeler tek bir yöneticinin onayı ile hayata geçirilir ve sistemin yanlış süreçlerle dolmasının önüne geçilir. Dördüncü hata ise entegrasyonlardan faydalanmamak. C R M sisteminizin kullandığınız bir platform veya diğer iş araçlarıyla entegre edilmemesi, işletmenizin zaman ve veri kaybına uğramasına neden olur. Bu özellikle birden fazla platform veya sistem kullanan firmalarda verimsizlik yaratır. Buna çözüm olarak ise C R M kullanan firmalar genel olarak çok fazla teknik bilgi ve kaynak gerektirdiğini düşünerek entegrasyon süreçlerinden olabildiğince kaçınmayı tercih ediyor. Aslında gelişen teknoloji sayesinde entegrasyon süreçleri eskisi kadar sancılı değiller. Birçok popüler platformu C R M sisteminize entegre etmek için hazır entegrasyonlardan faydalanabilirsiniz. Yeni teknik bir süreç yürütmek yerine basit kurulum sayfalarıyla C R M sisteminizi popüler bir platforma entegre edebilirsiniz. Daha karmaşık entegrasyonlar bu kadar kolay olmasa da doğru yönetildiği süreçte hızlıca gerçekleştirilebilirler. Karmaşık bir C R M entegrasyonuna ihtiyacınız var ve bu entegrasyonu yönetebilecek bir ekibiniz yok ise ilgili sistemlere hakim yetkili ekiplerden danışmanlık hizmeti almanızı tavsiye ederiz. Beşinci hata ise gerektiği halde danışmanlık veya hizmet almamak. Birçok işletme C R M sistemini tamamen kendi çabalarıyla uygulamaya çalışır. Fakat içeride bu süreçleri yönetecek bir ekip yok ise kurgulanan C R M sisteminde kritik hatalar yapılması ve projenin başarısız olması ihtimali oldukça yüksektir. Bu noktada firmalar danışmanlık hizmetinden tasarruf etmeye çalışırken günün sonunda bu miktarın çok daha fazlası kadar kayıp yaşayabiliyorlar. Buna çözüm olarak ise kullandığınız C R M sistemi üzerinde uzman bir yetkili danışmadan destek almayı düşünebilirsiniz. Ürün üzerinde uzmanlar her zaman C R M sistemini sizden daha iyi bilecektirler. Danışman firmaların sizden daha fazla C R M projesi ve sektörel deneyimi vardır. Bu noktada ne yapacağınıza tam olarak karar veremediğiniz C R M süreçleri özelinde danışmanlık hizmeti satın almaktan çekinmeyin. Şirketinizde bu tarz projeleri yönetebilecek kalitede bir kaynağınız olmayabilir. Olsa bile bu kaynağınız bir C R M projesi yönetecek vakti ve imkanı olmayabilir. Sizin şirket içerisinde yanlış kurgulayacağınız C R M süreçleri uzun vadede daha fazla kaynak kaybı ve maddi hasar bırakabilir. Bu sebeple danışmanlık hizmetinin şart olduğu durumlarda bu maliyetten kaçınmayın. Altıncı hata ise biz bu işi yapamayız demek.
Hiç C R M kullanmamış veya daha önceden kötü deneyim yaşamış şirketler C R M kullanmayı gözünde büyütebiliyor. Şirketler çoğu zaman C R M ihtiyacı belirgin ve kuvvetli olmasına rağmen biz bu işi yapamayız mentalitesiyle süreçlerini eski usul geleneksel metotlarla yönetmeye devam ediyor. Buna çözüm olarak ise C R M sistemlerini kullanmak düşünüldüğü kadar zor değildir. Günümüzde her çaptan firma kolay ve hızlı bir şekilde C R M sistemi kullanmaya başlayabiliyorlar. C R M sistemi kullanmak eskisi gibi sadece büyük ve belli ölçekteki firmaların yapabileceği bir lüks değildir. Hatta C R M sistemini kullanmaya başlamak firma çapı küçüldükçe daha da kolaylaşmaktadır. Yedinci hata ise C R M metodolojisine aykırı bir sistem kurgulamak. C R M sistemleri belirli bir işleyişe ve metodolojiye sahiptir. C R M sistemlerinin kendisine has süreçleri ve modülleri vardır. Bazı C R M süreçleri ve modülleri evrensel olarak kabul edilir ve sektörden bağımsız olarak çoğu şirketin kullanması gereken özelliktedirler. Firmalar C R M sistemlerini kendi şirketlerine göre özelleştirirken evrensel olarak kabul görmüş bazı süreçleri kullanmamakta ısrar edebilirler. Bu tarz kararlar uzun vadede kullanılan C R M sisteminin verimsiz çalışmasına sebep olmaktadır. Çözüm olarak ise bu tarz C R M sistemi tasarım hatalarından kaçınmak için C R M sistemleri üzerinde evrensel olarak kabul edilen süreçleri öğrenmek atabileceğiniz ilk adım olacaktır. Örneğin bir satış müdürünün satış fırsatı, satış hattı gibi C R M terimlerine ve süreçlerine hakim olması önemlidir. Eğer ilgili yöneticiler çekirdek C R M süreçlerini ve sundukları çözümleri anlamazlarsa bu süreçleri kaldırmaya veya yanlış bir şekilde özelleştirmeye kalkabilirler. Bu yanlış implementasyonlar er ya da geç C R M sisteminin verimsiz bir hale gelmesine ve ileride birçok farklı sürecin kurgulanamamasına sebep olacaktır. Sekizinci hata ise değişimi yukarıdan desteklememek. Bir işletmede sistem değişikliklerinin başarısı sadece çalışanların adaptasyonu ile değil, aynı zamanda yöneticilerin aktif desteği ile de doğrudan ilişkilidir. Eğer üst yönetim değişen süreçlere ve yeni sistemlere karşı pasif kalır veya bu değişimi desteklemezse çalışanların bu yeniliklere adapte olmaları çok daha zor hale gelir. C R M alanında da şirketler bu hataya çokça düşmektedirler. Özellikle ilk kez C R M kullanan firmalarda C R M kullanımının üst yönetim tarafından yeterince desteklenmemesi çalışanların C R M sistemini benimsememesine yol açmaktadır. Buna çözüm olarak ise üst yönetimin C R M sisteminin kullanımını zorunlu kılacak prosedürler geliştirip hayata geçirmesi önemlidir. Çalışanların C R M sistemini kullanmadığı durumlarda üst yönetim tarafından sorgulanması, gerektiği halde C R M sistemini kullanmayan kişilerin uyarı alması gibi süreçlerin hayata geçirilmesi gerekebilir.
Daha önce C R M kullanmamış ve uzun yıllardır geleneksel metotlar ile ilerlenmiş çalışanlar bu tarz değişimlerde çok fazla rezistans gösterebilirler. Fakat yönetimin bu geçiş süreçlerinde aktif rol oynaması bu tarz rezistans ve adaptasyon sorunlarına hızlı bir çözüm getirebilir. Dokuzuncu hata ise karmaşık ekranlar ve süreçler tasarlamak. C R M'inizi kullanırken ekranların ve süreçlerin gereksiz şekilde karmaşık olması kullanıcıların sistemi benimsemesini zorlaştırır. Gereksiz ayrıntılar ve fazla işlem adımları çalışanların sistemi verimli bir şekilde kullanamamasına neden olur. Buna çözüm olarak ise C R M ekranlarını ve süreçlerini mümkün olduğunca sadeleştirin. Genel olarak süreçlerinizde yalnızca gerekli bilgileri içeren bir veri girişi sayfası oluşturun. Yeni bir alan açmadan her zaman kendinizi sorgulayın ve bu alana gerçekten ihtiyacımız var mı sorusunu sorun. Bu veri ne işimize yarayacak? Bu alanda tutacağımız veriye benzer başka bir alanımız var mı? Gibi soruları kendinize sorarak ilerleyin. Koşula bağlı alan gösterme özelliği ile C R M kayıt sayfalarınızı basitleştirebilirsiniz. onuncu hata ise yeri C R M olmayan süreçleri C R M'de yönetmeye çalışmak. C R M sistemleri yapıları gereği birçok benzersiz süreçlerin kurgulanıp yönetilebileceği platformlardır. Fakat şirketler bazen C R M üzerinde yönetilmesi verimli olmayacak süreçleri C R M üzerinde taşımaya kalkışarak hatalı kararlar alabiliyorlar. Buna çözüm olarak ise C R M sistemleri satış, müşteri ilişkileri, pazarlama veya müşteriye dokunan süreçlerin yönetilebileceği bir platformlardır. Fakat bazen şirketler müşteriye alakasız bir süreci veya farklı bir platformda yönetilmesi gereken bir süreci C R M sistemi içerisinde kurgulamaya kalkışabiliyorlar. Örneğin bir muhasebe programı üzerinde yönetilmesi gereken bir sürecin bir kısmının C R M sistemi üzerinde kurgulanması gibi. Veya bir satış sonrası servis masası platformu kullanmak yerine C R M içerisinde kapsamlı bir servis masası modülü kurgulamak gibi süreçleri hatalı referanslar olarak düşünebilirsiniz. Bu noktada şirketler yönetmek istedikleri süreçlerin uygun olduğu platformu iyice analiz etmelidirler. C R M'de kurgulamak istedikleri ilgili süreçlerin yönetilebileceği uygun platformları C R M'e entegre etmek daha iyi bir çözüm olabilir. on birinci hata ise sistem değişiminden kaçınmak. Uzun süredir farklı bir C R M veya uygulama kullanmış firmalar yeni bir C R M sistemine geçmek istediklerinde geçiş işlemlerini yönetememe korkusu yaşayabiliyorlar. Bu sebeple birçok firma eski, yetersiz ve modası geçmiş sistemlerden yeni bir C R M sistemine geçmekten kaçınabiliyorlar. Buna çözüm olarak ise eski bir C R M sisteminden yeni bir yapıya geçmek düşünüldüğü kadar zor bir süreç değildir. Özellikle gelişen teknolojinin de beraberinde getirdiği avantajlar sayesinde bir sistemden diğer sisteme geçiş planlı bir şekilde kurgulandığında çok kısa bir süre içerisinde gerçekleşebiliyor.
C R M sistemlerinde bu tarz geçişleri hızlandıran birçok veri göçü yeteneği mevcuttur. Burada en önemli noktalar kalifiye kaynak ayırmak veya danışmanlık hizmeti almaktır. Şirketlerin ihtiyaç duydukları veri göçü süreçlerini ertelememelerini tavsiye ederiz. Bu videoda C R M kullanılırken yapılan on bir yaygın hatayı ve çözümlerini konuştuk. Umarız bu bilgiler iş süreçlerinizde sizlere yardımcı olurlar. Unutmayın ki her işletmenin ihtiyaçları farklıdır ve C R M sistemleri her ölçeğe, sektöre ve firmaya göre uyarlanmalıdır. Eğer şirket ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilebilen ve esnek fiyatlara sahip bir C R M sistemi denemek isterseniz, günümüzde en çok tercih edilen C R M sistemlerinden biri olan Zoho C R M'i deneyebilirsiniz. Zoho C R M hakkında ekibimizden bilgi almak için videonun açıklama kısmında bıraktığımız linklere göz atabilirsiniz. Ayrıca yine videonun açıklamalar kısmında bulacağınız link üzerinden ücretsiz bir Zoho C R M deneme hesabınızı yalnızca otuz saniyede açabilirsiniz. C R M, müşteri deneyimi, satış ve pazarlama üzerinde içerikler ürettiğimiz Cloudyflex Akademi kanalımızı takip ederek ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.